Merhaba de.
Herkese merhaba.
Evet, herkese merhaba. Ne yapıyoruz biz şimdi? Kumla oynuyoruz değil mi? Evet, kumla oynuyoruz.
Oynuyor.
O elindeki ne? Çapa.
El köpek.
Evet, helikopter.
El,
Helikopek. Helikopek, helikopter. Bu ne? Bu ne? Levent?
el köpek.
Bu ne?
Timsah.
Hayır ama benziyor timsah ama bu dinozor. Değil mi? Bu dinozor. Evet, başka ne var? Bu ne? Bu yıldız. Bunları yapalım mı? Bu ne? Bu tren. Hadi bunun içini doldur bakayım bir. Geminin içini doldur.
Kimin için doğdu?
Evet, geminin içini doldur. Evet, geminin içini doldur bakalım. Öyle dolmaz. Heh, kürekle doldur. Aferin sana. Kürekle doldur bakalım. Evet. Aldın mı? Heh. Çok güzel. Evet, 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 evet. Evet, biraz daha doldur. Bunları da doldur, al. Bunları da doldur. Bunları da doldur. Bunları da vur. Bunları da doldur. Evet. O bıçak. Ama kalıp çıkartmamız lazım onu. Aa, bunları da doldur. Oldu mu sence? Bence olmadı.
Hadi.
Oldu mu?
Oldu.
Olduysa <laughs> tamam. Sen oldu diyorsan olmuştur. Evet, başka ne yapalım? Çapa yapalım mı çapa? Kesiyor musun onu sen? Çapa yapalım mı biraz? Hadi bunun içini dolduralım, gel. Evet. Evet.
Babası.
Efendim oğlum.
Kum. Tükesi. Mu.
O ne?
Ya.
Ne onun adı?
Mo. Kardeşim. Bana.
Kepçe mi o?
Kepçe.
Kepçe. Kürek nerede?
Ece E, Ece köpek.
Evet. Bu da kürek.
Babası.
Efendim.
Ece köpek.
Anlamadım.
Kepçe.
Kepçe, evet. Eskavatör mü?
Hmm.
Evet.
Bu kepçe.
Evet, kepçe.
Şu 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 şu.
Al bakalım, bunu çıkartalım mı şimdi? Bakalım olacak mı? Çıkartamadım. Yardımcı olur musun bana? Bunun arkasına vur buraya. Hadi arkasına vur. Gemiyi mi dolduruyorsun? He? Gemiyi mi dolduruyorsun? Evet.
Evet.
Evet. Evet. Acaba bunu yapabilir miyiz?
Babası.
Efendim oğlum. Çıkartamadım bunu ya.
Aa, onu.
Kum.
Evet.
Evet.
Evet. Kürek mi kullanıyorsun? Ne bunlar? Kum mu oğlum? Evet, onları da bastır. Onları da bastır. Oldu mu? Daha güzel oldu, evet.
Çok güzel oldu.
Daha güzel oldu, evet. Onu da çıkart.
Nerede?
Ha çıktı. Çıktı. Çıktı, çıktı, çıktı.
Hı?
Koptu.
Ah!
Ver yapayım ben. Ver ben düzelteyim onu. Ver düzelteyim ben.
Hı?
Evet.
Nerede? Ne? Bak bak bak.
Ha çıktı.
Ah.
Bak. Evet çıktı, gördün mü? Biraz daha mı alalım? Biraz daha mı kum alalım? Gemiyi yapalım hadi. Bu gemiyi yapalım bu sefer.
Bunu.
Büyük gemi o. Küçük gemiyi yapalım mı? Al. Sen büyük gemiyi sevdin. Sevdin mi? Evet. Koy bakalım. Evet. Oyun oynarken konuşmayı pek sevmiyoruz değil mi?
Tamam.
Tamam.
Bunu.
Ben de sana yıldız yapayım.
Babası.
Efendim oğlum.
Çıkıyor.
Evet, dökülüyor.
Bu ne?
Dökülüyor.
Bozuyor.
Vay canına, evet.
Güzel. Neyse. Hı? Olmadı.
Olmadı çünkü <laughs> sıkıştırmadın.
Hı?
Sıkıştırmadın, olmadı. Olmaz tabii.
A.
Bak yıldız yapacağım sana şimdi. Al. Aa.
O. Ne? Çapı.
Çapa, bu yıldızı da çıkart. Çıkartamadım.
Çıkamadı.
Çıkartamadım.
Oyun.
Oldu ama. Ters çevir öyle vur. Ters çevir öyle vur. Böyle vur. Buraya vur. Buraya vur ki çıksın. Geliyor geliyor geliyor. Olmadı. Bununla vur buraya. Yavaş yavaş.
Baba.
Beceremedik oğlum bu sefer ya.
Benim.
Beceremedik, evet.
Babası.
Efendim.
Çok yorucu.
Yoruldun mu?
Ben, bana
Çok mu yoruldun?
Makas,
Bak oldu.
bıçak.
Yıldız oldu bak. O bıçak.
Bıçak.
Hadi kes birazcık yıldızı.
Bıçak.
Yıldızı biraz ikiye böl. Evet. Sen çok mu yoruldun? O zaman hadi bay bay yap. Hadi bay bay, hoşça kaldı. Bak bana. Bozuldu.
Hı?
Hadi bay bay yap.
Baba.
Evet, hoşça kal.